Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Haziran ayının son on beş gününde neler yaşayacaklarını hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak Seher Hanım'a hem Instagram hem de TikTok'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yurt dışı ile bağlantılı üç tane sevindirici haberiniz var. üç tane de güzel kısmetiniz gözüküyor arkadaşlar. Evinizin içerisinden bir eşyanın çıkması, bir kişinin ayrılması veya bir yer değişikliğine gitmesi söz konusu. Bu konuyla ilgili başta üzüntü duyabilirsiniz ama sonrasında bunun onun hayatı için daha iyi olacağını, hatta onun sevindirici haberlerini aldığınızda daha da mutlu olacağınızı unutmayın. Dört parça halinde gelecek olan kısmetiniz var. Bir konuda çok temiz bir niyetinizin gerçekleşmesi gözüküyor. Yani uzun zamandan beri değil ama yani içinizden geçmiş o an bir dilek dilemişsiniz ve o gerçekleşecek. Çünkü burada kuğu şeklinde gözükmüş. Kısa bir yol, yolun ağzında da büyük bir kısmet halinde haberler gözüküyor. Bu haberler bir anahtar, bir mülk edinme ile ilgili gözüküyor. Ee, bu konuda şu anlık herhangi bir yatırımınız veya herhangi bir şeyiniz olmayabilir ama e, birdenbire çıkacak bir fırsatı da değerlendireceğiniz anlamına geliyor. Yüreğinizin çok sıkıntılı olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Sanki bir şeyler üzerinize geliyormuş, boğuluyormuş hissini yaşıyorsunuz ama bu gelip geçici arkadaşlar. Bu dönem e, gökyüzü hareketleriyle alakalı biraz panik atak mı geçiriyorum diye düşünebilirsiniz. Bu dönem duygusal iniş çıkışlarınız çok fazla olacak. Balık burçları buradan en fazla etkilenen burçlardan birisi olduğu için bu dönem üzüntü, kaygı, endişe sizin yanınızda geziyor olacak ama yüreğinizi ferah tutun. Bunlar gelip geçici olacak çünkü kısa vadede bitecek gözüküyor. Büyük bir balık kısmet hanenize gelecek ve arkasından geldiği gibi de gidecek. Yine iki parça halinde gelecek olan kısmetiniz var. Bunu da bir eğitim yararına kullanacağınız ya da çevrenizdeki bir kişinin eğitimi için e, seferber edeceğiniz kısmetler olarak gözüküyor. Bazen geçmişte yaşadığınız, sizin sık-, yaşadığınız sıkıntıları başkasının yaşamasını istemediğiniz için farklı insanlara farklı yardımlarda bulunabilirsiniz. Bu dönem üniversite öğrencisi okutmak istemek veya bununla ilgili bir ya da bir öğrenciye yardımcı olmak gibi bir durum söz konusu olabilir sizin için.
Anahtarlar var. Bu anahtarları birisinin faydasına veya siz bir iş yeri kurmakla alakalı bir durumdan dolayı gözüküyor. Bu anahtarı aldığınızda geçici bir süreliğine sanki elinizde bulundurup daha sonrasında teslim edeceksiniz gözüküyor. Yine aile bağları ile ilgili bir toplantı yapmanız, sizin ortak bir karar almaya çalışmanız var ama ortak karar almakta biraz zorlanacaksınız. Beklediğiniz bir haber sizin için olumsuz gelirken karşı taraftaki haber, yani ailenin diğer bireyleri için olumlu olmuş olacak. Yani aslında e, ailenin diğer bireylerinin istediği olmuş olurken sizin istediğiniz şeyin olmaması anlamına geliyor. Fakat bu daha sonrasında sizin yararınıza olacak. O yüzden çok da endişelenmemeniz sizin faydanıza gözüküyor. Atınız çıkmış, bu konuda muradınıza ereceksiniz e, ve arkasından gelecek iki tane misafir sizi e, sevindirecek gözüküyor. Bir araba yolculuğu var. Kısa mesafede olsa bir tatil gibi kısa bir yolculuk. Ee, ve bu yolculuğu aslında hiç de istemeye istemeye yapmış olsanız da sonrasında dinlenmek, sizin kafanızı sakinleştirmek iyi gelecek gözüküyor. Kafanızın içerisinde dört tane ayrı soru var. Bu soruların her birisinin cevabı olumlu. Aslında kalben çok hissediyorsunuz bu konuyu ama bir türlü kendinize onun cevabı gelip de olaylar oluncaya kadar sakinleştiremiyorsunuz. Bu dönem endişe kaynaklı sorunlar diyoruz ya. Bazı şeylerin olacağını hissetmek, yüreğinizdeki o altıncı hissin bu dönem daha fazla çalışıyor olması sizi kaygılandırıyor gözüküyor. Aslında yolunda gidecek. Bunu unutmayın, siz de biliyorsunuz. Fakat o zaman gelinceye kadar da endişelenmekten kendinizi alamıyorsunuz. on beş rakamı sizin için önemli olacak. Ee, bu tarih de olabilir, başka bir şey de başlangıcıyla ilgili de olabilir. Ama sonunda güzel, aydınlık bir haber gözüküyor. Bu on beş rakamıyla isminde C veya Ç harfi olan bir kişiyle de bir konuşmanız, ferahlatıcı bir haber almanız gözüküyor. Yine burada bir atınız çıkmış. Ee, bir imzalanacak kağıtla ilgili ferahlatıcı bir haber olup olmayacağı ya da sizin kazanıp kazanmayacağınız anlamına geliyor ki sizin için aydınlık, temiz bir haber. Arkasından iki kişinin sizden özür dilemesi, sizden af dilemesi var ama siz bunları affetmek istemeseniz de yüzlerine evet affettim diyebilirsiniz ama kalben affedemeyeceğinizi de kendiniz de biliyorsunuz. Yine e, aile içerisindeki bir erkek Bir şey için mücadele ediyor ve en son sizin sizden yardım istiyor olarak gözüküyor. Bu yardımı siz destek olarak vereceksiniz. Fakat e, onun için e, bazı şeylerin biraz geç olduğunu da keşke bunu daha önce yapsaydı diyeceğiniz bir durumdan da bahsediyor burası. Bu konuda sizi dinlememesi, daha şimdi sizin söylediğinize gelip yani daha geç bir zamanda bunu yapması sizi biraz üzebilir. Geçmişle gelecek arasında kalacaksınız. Bazen rüyalarınızda geçmişten bir parça görüp bu konuda tekrardan e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bir şeyler mi olacak kaygısı içerisine düşebilirsiniz. Bu dönem bilinçaltı rüyalar göreceksiniz. O yüzden çok fazla kendinizi zorlamamanız, aşırı derecede kaygıya düşmemeniz sizin sağlığınız için iyi olacaktır arkadaşlar. Evet, balık ve yükselen balıklar için Haziran ayının son on beş gününde neler yaşayacaklarına hep birlikte bakıyoruz. beş rakamı sizin için önemli olacak. on beşi ve yirmi beşi tarihleri sizin için çok önemli olacak bu ay içerisinde. Çünkü giden bir kısmetin geri gelmesi, küs olduğunuz sevgili ya da eşle tekrardan barışmanız söz konusu oluyor arkadaşlar. Yani aile içerisindeki bir sıkıntının da ferahlığa kavuşması, tekrar bir araya gelip konuşulması durumu var. Bu konuyla ilgili sıkıntı yerine aydınlığa çıkmanız olacak. yedi rakamında giden bir paranın veya kısmetin geri dönmesi veya hani kaçırdım bu iş e, daha önce olmuş olsaydı buraya başvururdum veya buraya giderdim dediğiniz bir işle ilgili tekrardan oraya gitme şansınız olacak ve bu sefer istediğinizi yapacaksınız. Güzel de kısmetler alacaksınız. Bu dönem çift kısmetlisiniz ama sadece e, kısmet maddiyat konusuyla ilgili değil, sevindirici haberlerle de aynı anda iki tane sevindirici haber almak gibi bir durumunuz olacak. İkişerli üç grup halinde gelecek olan paranız var. Aynı zamanda dört tane de sevindirici haberiniz olacak. Akrabalarınızdan iki kişinin size hata yaptığından dolayı pişman olduğunu, bu konuyla ilgili zaferinizi devlet kapısından alacağınız bir haberle taçlandırmanız var. on bir rakamıyla alakalı, pardon, bir ve iki tane bir yan yana, o yüzden bir vade veya bir aydan beri beklediğiniz bir konunun ferahlığa kavuşması, bu tarihin yirmi bir veya otuz bir diyeceğim de otuz bir çekmiyor bu ay. Bir rakamıyla alakalı bir durumda hem iki tane kısmet alma hem de bir problemin çözülmesi anlamına geliyor. Buradaki e, bir rakamı bir hafta veya bir aydır beri beklediğiniz bir olayın da sonuçlanması anlamına gelirken, ikinci birin de e, bir kişinin onayıyla alakalı bir durum gözüküyor. Yani birisi bir rakamı, birisi bir insan olarak gözüken iki tane bir gözüküyor burada. Bu konuyla ilgili iki tane sevinçli, müjdeli haber yurt dışı ile bağlantılı kısmet. Bu dönem yurt dışına başvuruda bulunan bir, bir balık burcuysanız başvurunuzun onaylanacağı sevinçli haberler alacağınız ve iki ay içerisinde de gideceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Yine hayallerini kurduğunuz bir olayın gerçekleşmesiyle ilgili iki tane sevinçli haber yine hanenize gelecek. Küçük küçük kısmetleriniz var. Bu küçük küçük kısmetlerinizi değerlendirmek için de güzel fırsatlar elde edeceksiniz. Bir iş kurmakla ilgili e, uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz, daha doğrusu yedi yıldan beri hayalini kurduğunuz bir işin e, gerçekleştirilmesi, bir iş kurmanın yolu açılacak. Bir e, uzun bir yola gitme, şehir değiştirmekle ilgili planlarınız olabilir. Bu konuyla da ilgili evin içerisinde güzel konuşmalar ve sizi destekleyen tavırlar olacak gözüküyor. Özellikle üçe bir gibi rakamlarla kabul edilecek bir durum. Başka bir şehir, başka bir yerleşim yeri gözüküyor. İmza atacağınız bir konu var. Bu konuda tereddüt edeceksiniz ama imza atmanız size sıkıntı vermeyecek. Daha sonrasında da menfaatinize olmuş olacak. Sizi özleyen, bekleyen bir kadınla bir kucaklaşmanız var ki bu kişiyle kan bağınız da var. Uzun zamandan beri görüşmediğiniz bir kişiyle kavuşmanız söz konusu. Bir ayakkabı sıkıntı var ama bu ruhen sıkıntının ferahlığa çıkacağını da gösteriyor arkasından. Bu dönem e, küçük bazı e, endişe ve kaygıya bağlı e, hem rüyalarınız hem de olaylar sizi tetikleyebilir. Bu konuyla ilgili biraz dikkatli, biraz sakin olmaya çalışmak sizin faydanıza olacaktır. İki parça halinde gelecek olan büyük yüklü miktarlarda para gelirken aynı zamanda bu konuyla ilgili e, bu paranın paylaşımını yaparsanız da nazara geleceksiniz gözüküyor. Sevinçli bir haber, uzun zamandan beri bebek beklentisi içerisinde olan bir balık burcuysanız bu konuda bebek müjdesini ayın sonuna doğru alacaksınız. Yakın zamanda bir bebeğinizin olacağı haberi sizi mutlu etmek için, daha doğrusu bu fincanın içerisindeki o son on beş gündeki yaşayacağınız sıkıntıların bu bebek müjdesiyle taçlanacağı, sıkıntılarınızdan ferahlığa çıkacağınız anlamına geliyor arkadaşlar. Bazen içinizdeki ruh sıkıntısı, altıncı hisleriniz, balık burcunun zaten hepsinde su grubu olduğu için hisleri kuvvetlidir. Böyle sıkıntılı, stresli zamanların sonrasında güzel bir haberle de taçlanabiliyor ki bu da müjdeli. Belki bir iş kurmakla ilgili, belki gerçek bir bebek sahibi olmakla ilgili, belki bir ev almakla ilgili müjdeli bir haber anlamına geliyor. Çünkü herkesin bebeğim diye seveceği şey e, farklılık gösterebilir. Bu güzel bir haber anlamına geliyor arkadaşlar.
Evet, balık ve yükselen balıklar için Haziran ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.